Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci Erzurum gezimdeyim. Bu seferki videoda Ege Türk Yılmaz yok. O yüzden komik şakaları duyamayacaksınız. Bu sefer Erzurum'da Ege olmasa da yine İTÜ Buz Hokeyi takımından arkadaşlarım var. İki gün boyunca birlikte kayacağız. Eğlenceli olacak. Bu vlogda daha çok Erzurum'daki pistlerin durumu ne, pandemide neler var, hangi önlemler var, bunları anlatacağım. Bu akşam iyi dinlenmem lazım. İyi geceler.
Üç gündür kar yağıyor. Şu an pistler çiçek gibi. Gerçekten çok güzel. Ben Van'da telesiyeci kullanan ikinci kişi falanım. Yani pistlere ilk çıkanlardan biri olacağım. Aşağıdaki iki yere sordum. Bir Dedeman, bir de Ejder üç bin iki yüz. İki yerde de snowboard kalmamış. Yukarıdaki Dedeman'da arkadaşlarım kalıyordu. Onlar sordular. Orada varmış. Şu an oraya gidiyorum. Oradan kiralayacağım.
Kayı'nın mezuniyeti yapılmamıştı. Şu an Kayı'ya mezuniyet yaptık cübbeyle.
Sen YouTuber mısın?
Ben YouTuber olmaya çalışıyorum. <laughs>
Şey diye giriyor musun? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Giriyorum.
Benim de çok videom var, gönderi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Boğaç ve Aslı var. Aynı zamanda Kayı var. Arkadaşlar yüzde doksan pilim var. Umarım donmaz.
Merhaba, benim adım Kayıhan. Kayağa çok küçükken başladım ama uzun süre kayak yapmadım.
Ama hokeyle birlikte tekrar kaya, kayağa gitmeye başladık. Özellikle Erzurum'da turnuvalarımız oluyordu. Turnuvada bize para veriyorlardı. Turnuvada verdikleri parayı kayakta harcadık.
Zaten Erzurum'da kayak tatili en azından Uludağ'a falan göre çok ucuz değil mi?
Çok daha ucuz, evet.
Yani çok daha ucuz. Hem çok daha iyi pistler var.
Öyle. Bugün işte bol kara girdik. Bol karı çözüyorum biraz. Böyle biraz arkaya ağırlığımı verdim. Çok güzel gitti. Bakalım. Amacım şey. Bu hani şey. Nasıl oldu ya?
Manzara çok güzel. Şöyle görebilirsiniz. Şu an çıkabileceğimiz en yüksek noktalardan birindeyiz zaten. Gondol kapalı olduğu için. Ve yavaş geleceğim çünkü çok kalabalık. Şimdi birisine çarpmak istemiyorum.
Dayıyla birlikte kalabalığı görebilirsiniz. İt beni köle. <laughs>
Biri termosunu kaybettiği için jandarmayı çağırmış.
Hadi.
Ama termos arıyorlar.
Şaka mı lan? Yani.
Stanley falansa yalnız. Gider mi? Deneriz orada. Burada biraz amatörler var. Dikkatli kaymak lazım. Korktum. Gondolu kapattıkları için gondoldan kastım şurası. Ee, T S C açık sadece. O da şuradan. O yüzden buraya çıkmam gerekecek. Burada bir tane jandarma var. Burası. Sakatlanan, işte pistlerde kalan birisi olduğu zaman buraya haber veriyorsunuz. Kar motorları var. Sedyeleri var. Gelip sizi alıyorlar. Aşağıda ambulans var. Durumunuza göre artık sevkinizi, naklinizi yapıyorlar. Kalabalığı görebilirsiniz. Jandarma da uygulamalı.
Video mu? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Palandöken Kayak Merkezi'ndeyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz otel Dedeman. Ve şimdi gece kayağına çıkacağız. Görüşürüz.
Gece kayağı pistleri şöyle göstereyim.
Woohoo! Wee!
Arkadaşlar, bugün sabah saat dokuzdan akşam saat sekize kadar kaydık. Bayağı bir yorgunum. Şu an odamda tek başıma dinleniyorum. Çünkü bayağı yorulduk. Gerçekten yorulduk. Yani bacağıma nasıl kramp girmedi gerçekten bilmiyorum. Hadi iyi geceler.
Çekiyoruz. İkinci günün ilk kayışı. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yanımda Kayı var.
Merhaba.
Kayak tatilimizi yaptık. Ben iki gün yaptım. Kayı dört gün yaptı. Kayı başka otelde kaldı. Ben başka otelde kaldım. Bu vlogun konusu pandemide kayak yapılır mı? Korona riskleri nedir? Ee, var, risk var mı? Kısıtlamalar nedir? Hafta sonu kayak yapabilir miyim? Bunlardı. Açıkçası ben Covid geçirmemiş olsaydım birkaç ay önce e, gelmeyebilirdim. Çünkü biraz riskli. Özellikle otellerin yemek yeme yeri ya da işte telesiyejdeki sıralar olsun.
Şimdi yemek yerleri, mesela biz Dedeman'da kaldık. Çünkü dün yemek vardı. Bütün otel oradaydı. Yani tamamen doluydu. Ne kadar doğru gelmek, yani aslında doğru değil.
Ben geçen ayda gelmiştim. Yine yirmi Ocak'ta geldim. Bu sefer de yirmi Şubat'ta geldim. Twitter'da şey patladı. İşte her yerde yasak var da kayakçılara yok mu? Ondan sonra bazı önlemler almışlar. Mesela benim olduğum otelde yemekhanede yemekleri artık görevliler dağıtıyordu. Geçen ay geldiğimde kendimiz alıyorduk. Haricinde gondol açıktı geçen ay geldiğimde. Bu sefer gondolu kapatmışlar. Çünkü gondol dediğin şey kapalı teleferik. Eğer geçirmediyseniz veya risk olduğunu düşünüyorsanız tavsiye etmiyorum. Ama geçirdiyseniz ya da aşı olduysanız falan
Ya da aşırı istiyorsanız benim gibi.
<laughs> Evet, ya da aşırı istiyorsanız.
<chuckles>
Onun dışında kısıtlamalarla ilgili Erzurum'da eğer dağdaki bir otelde kalırsanız, e, kısıtlama olmuyor. Herhangi birisi bizi durdurup hop kardeşim senin otel rezervasyonun var mı işte falan filan diye sormadı. Ama eğer merkezden dağa çıkmaya kalksaydık polis durduruyormuş o zaman.
Aynen.
Yani dağda kalmanız gerekiyor.
Çok pahalı değil ama.
Evet.
Yani şey Uludağ ile falan Kartalkaya ile karşılaştırınca aynen. Ve pistleri bence çok daha iyi. Yani karşılaştırılamaz yani hiçbir yerle Türkiye'de.
Genel olarak notlarımız bu şekilde. Ee, pandemide kayak yapılır mı? Risk. Yani o risk sizin bileceğiniz iş.
Risk ama.
Şey güvenli olabilir. Ben mesela otelde kaldım ama tam pansiyon almadım. Sadece kahvaltı dahil aldım. Öğle yemeğini orada açık havada bir sucuk ekmek söyledim. Akşam yemeğinde ise odama direkt otel kafesinden söyledim. Ve açıkçası tam pansiyondan daha ucuza denk geldi benim için. Bu da tercih edilebilir.
Evet.
Daha güvenli. Odanda tek başına yemek yiyorsun sonuçta. Bir risk de, e, sonuçta arkadaş grubuyla gidiyorsunuz ve <laughs> hani arkadaşlarınızla birlikteyken, e, kimse dikkat etmiyor.
Aynen.
Yani korona dediğiniz şey illa başkasından tanımadığınızdan gelecek diye bir şey yok. Hatta arkadaş, arkadaşlarınızdan gelmesi çok daha muhtemel. O da bir risk artık. Dediğim gibi tüm riskler bu şekilde.
Büyük bir risk.
Alır mısınız, almaz mısınız size kalmış.
Belki
Bizim görüşlerimiz bu şekilde. Eğer gidecekseniz birkaç defa düşünün. Siz bilirsiniz.
ama Erzurum çok güzel bir şehir.
Evet, Erzurum gerçekten güzel.
Yani Erzurum çok güzel.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Bunları demeseydim ben kardeşim.
<laughs>
<chuckles> Ben yokken de bunlar. <chuckles>
Evet, bu sefer Ege yok ama Kayı var. Ee, aynı tepkileri aldık.